Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Stake'deyiz arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. V P N kullanarak girebiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok ama çok güzel bir site. Çok fena bonusları vesaire var. Yarışları var, haftalıkları, günlükleri, aylıkları. Hatta post monthly diye bir şey var. Aylık daha gelmeden size ödül falan veriyor. Yani en çok dağıtan kumar sitesi diyebilirim size. Burada zaten görüyorsunuz gün haftalık yetmiş beş bin dolarlık raffle'lar var ve Türk birini kazandığını da gördüm. Günlük yüz bin dolarlık race, yarışlar vesaire var ve Pragmatic'in dropları, winleri vesaire var. Girip bakabilirsiniz. Diğer sitelere nazaran en çok dağıtan site bu abi. Siz de girip bakabilirsiniz. Wallet'a geldiğinizde yükleme yeri geliyor. Burada deposit kısmı. Bütün coinlerde yükleme var. Gördüğünüz gibi hepsinde var. Onun dışında coin'iniz yoksa bile buradan buy crypto diyerek alabiliyorsunuz. Withdraw kısmı da var. Gene kripto üzerinden alabiliyorsunuz. Çok güzel bir site. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, son videolarda inanılmaz katladığım için ve önceden de tecrübem olduğu için slot oyunlarına geçmeyi tercih ettim. Yani kendim oynamayayım. Kendim oynamayayım abi. İzleyeyim, sakin bir video geçsin. Çok katladık, çok katladık. Ya gerçekten çok katladık. Yani hani bu işin nazarı var mı bilmiyorum ama nazar değmesin. Sakince oynayacağım. Ve ileriki videolarda biraz bakiyeyi tekrardan otuz bin lira falan çekmeyi düşünüyorum. Yani çünkü katladık diye götümüzü başımızı oynatmayalım. Bugün en popüler oyunlardan birini seçtim. Ee, bu oyunu daha önce oynamamıştım. Beraber öğreneceğiz amına koyayım. Yani bu oyuna da katlarsam Discord'um Discord'um yok da amına koyayım. Bir yerden bir buluşalım. Harbiden bir şey yapayım yani. Bir içimi rahatlatayım amına. Yani bu tek başına yenilecek bir para olmadı. Onun dışında bir tane orospu çocuğu. O da bir yayıncı. Belki birçoğunuz tahmin ediyorsunuz şu an. Tepkilerime falan laf söylemiş. Lan orospu evladı. Senin gibi fake bakiyeyle mi oynuyorum? O fake bakiyeyle oynayan bacını sikeyim senin.
Oha, ne diyor?
Tam bu kadar diyeyim yeter. Ee, diyecek bir şey yok arkadaşlar. Yani ne diyeyim amına koyayım. Bu oyunda ne amına koyayım? Davul cennet mahallesi mi bu ya? Bir ne olacak anlamadım ki burada. Ne olacak şimdi? yirmi bin lira kaldım ha. altı tane oldu. beş free spin verdi. Ee, tamam. Ya bilmediğin her yerde atlama der. Aha. Oğlum bir şeyler mi olacak lan? Allah Allah. Altın boğa gelince altı tane normal boğa atıyor. Eğer böyleyse helal olsun bana amına koyayım. sekiz oldu. Boğaları da topluyor bu. Onu da fark ettim.
Son free spin altın boğa ver amına koyayım. Şu an altın boğa verirse parayı sikeriz gibi geldi bana. Verdi. Şimdi. Çok büyük ödeyecek herhalde. on bir tane topladık amına koyayım. Öde. Çok büyük öde. Sağdakiler yüzünden az ödedi değil mi? Sağdakiler hiçbir işe yaramadı. Neyse yani en azından paramızı almadı. Devam amına koyayım. Gene üç tane verdi. dört tane verince kaç free spin veriyor hiçbir fikrim yok ama pragmatik olduğu için. Abu sekiz veriyorsa on iki veriyordur amına koyayım. Ya Hexev Gaming'de gerçekten paramı eritiyor. Arada yapıyorum size böyle bir iyilik. Kendime kötülük oluyor ama. İzlemesi tabii daha zevkli. Lebandit olur. Güzel oluyor yani. Topla boğaları. Aa bak boğalar top ha topladı tamam. Hiçbir şey ödemedi. Götümüze soktu boğayı.
Niye böyle oldu ya?
Biz buna boğa diyoruz da bu ne gergedan amına koyayım. Ben buna niye bir saattir boğa diyorum ya?
Senin kafanı sikeyim.
Yok oğlum gergedan da değil bu. Ne lan bu? Boğa işte bu amına koyayım. Ne bu ya? Bunu ben amına koyayım. Bu neyse. Aha verdi altı tane de. Dur bakalım. Ödemedin ki amına koyayım. Ödemedin ki. Ödemedin ki yavşak. Üstüne gideyim mi beyler? Bence yirmi bin lira çok iyi bir bakiye. yirmi bin liradan devam edeyim. Devam edeceksem niye sordum? Hiçbir fikrim yok. İki tane güzel devam. Hadi oğlum biraz at amına koyayım. Hadi lan dört spin kaldı amına koyayım. Oy filler ne güzel ödüyor. dört bin lira ödüyor file bak. Aha buraya attı. Buraya attı da. E beni sikeyim atmasan daha mı iyiymiş? White'lı white'lı güzel bir oyun verse. Of. Oğlum ne lan fil topla amına koyayım ya. Ne bu yarrağı topluyorsun ya? Fil topla. Topladın da ne oldu yani? Siktir git spin bitti amına koyayım. Filler hayat kurtardı beyler. Vallahi fillere saygım var. Filler zaten çok iyi hayvan amına koyayım ya.
Ateş ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Allah fillerden razı olsun amına koyayım. Hiç zararını gördünüz mü şu ana kadar? Bir filin bir şey yaptığını bir şey gördünüz mü? Yok. Vallahi filler iyi hayvanlar. Tam iki tane güzel. Devam. Burada bir sik yok. Devam. İki tane de buradan verdin de biraz fazla ver artık, spin bitiyor. Ananı sikeyim. Tamam ver bakayım ne olacak. Ebe inamı olacak. Ne olacak? Hiçbir şey de olmadı. Oğlum hiç dağıtmadın ki amına koyayım. Dört tane boğa var amına koyayım. Ama iki tane de buradan geldi.
Son spin zaten kullanılmaz. Sağdakiler işe yaramadı. Yarrak gibi bir oyun oldu. Helal olsun sana. Acaba şu amını siktimi üç sembolden başka alacağız mı? Hep, hep sekiz free spin mi yani? Bu amına koyayım oyunu bug'lı mı? sekizde çıkmıyor mu? Bakalım. Şu ağzımızı açtık. Ver lan bizi bir göt et. Ananı sikim, şu boğaları toplasana oyun başlamadan amına koyayım. Göt. Oyun başlamadan toplanmıyor ki amına koyayım. Ne güzel olurdu lan. üç taneyle başlıyoruz. Hadi oğlum ya. Beyler bunun adı boğa da olmayabilir. Hiç bana sövmeyin. Hayvanlar alemini bilmiyorum amına koyayım ya. Bir tane daha ver. En azından iki spin vermiyor mu böyle? beş veriyor. Güzel. Güzel güzel güzel. Bir tane daha verseydi ne yapacaktın abi? Dünyalar on verecekti herhalde. Güzel. Tamam. Tamam. Devam. Ananı sikeyim. Yanlışa müdahale ettim. En nefret ettiğim şey de müdahale etmektir bu arada. Bu arada hem wide olup hem de altın yarağı vermedi bir kere ya. O zaman ödüyor işte. Oyunu anladım amına koyayım işte. O zaman seni kral yapıyor.
Biz de deriniz. Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi
Öyle şey yapma yani.
Ananı sikeyim. Haydi oğlum ver artık. Oy ceylanlara bak. Aha. Oğlum şu zebraların altına bir şey yap lan. Lan nereye? Niye? Oğlum niye oralara attın la? Oy dokuz tane var. Ananı sikeyim, at bir tane lan. Ha attı da. Oğlum nasıl olacak lan o köşede bir şey. İyi mi oldu? Hiçbir şey. Oğlum.
Ya o
Lan niye köşeye attın amına koyayım? Ananı sikeyim ya. Fake'li oyun amına koyayım ya. Vuracağız amına koydum oyunundan. İnanıyorum ya. İnanıyorum amına koyayım. Bu kadar adam salak mı amına koyayım? En popüler oyunlar arasında bu kadar adam salak mı? Hadi oğlum. Bir taneyi sikeyim, devam. Hiç bahsi oynamadım bilerek. Çünkü bahis iyi amına koyayım. İyi yani. Katladık diye de yani ses çıkarmıyoruz amına koyayım. Tamam diyoruz yirmi binden ananı sikeyim. dört taneyle bir şey bir şey yapabilir misin? dört taneyle yok. Dedim yani amına koyayım tamam hadi bir şey olmaz kaybedek falan filan da. Böyle de bir kaybediş mi var? Anasını sikeyim, yapma şunu. Son spin hadi oğlum, bir tane daha altın yarrağını ver.
Hay ananın amına koyayım ya.
Sabahtan beri oynuyoruz beyler. Sabahtan beri oynuyoruz. Hiçbir şey ödemedi. Aha dört tane verdi. Kaç tane açacaksın? on iki. Tamam lan. Tamam vallahi hiç şikayetim yok. Hiç şikayetim yok. Öde bu oyun. Son oyun çünkü bitti. Bakiye de bitti. Kurban oldum, bakiye de bitti. Hadi be.
Oğlum hadi daha fazla lazım. üç taneyle olmaz. Tek seferde üç dört tane indirmen lazımken yaptığına bak. Ananı sikeyim. sekiz yüz lira gibi ananı sikeyim. Uy, bayağı verdi bu sefer de. Dur bakalım. Ver şu altın yarrağı. Oğlum şimdi altın vermeyeceksin. Amına kodum, bir de altın ver artık şimdi. Verdin de anayın amına verdin ya. Bunun nerede olduğunun önemi de var beyler. Ödemiyor çünkü ya. Yok lan, ödedi lan. Çok heyecanlıyım. Kaç ödedi? yirmi bin falan ödedi lan. on altı tamam. Tamam tamam. Hadi sesimi çıkarmayayım. Bir tane daha verirsen ağzımı açmam. Bir tane daha ver, ağzımı açmıyorum. Bir tane daha ver. Lütfen bak, bir tane daha. Şimdi tamam. Şimdi güzel olması lazım. Güzel olması lazım. Ana... Orada ne işi var oğlum onların? Oğlum onların orada ne işi var? Orospu çocuğu. Burada ne işi var bunların?
Ufukcuğum ananı sikerim senin. Muhabbete karışıp durma, amına koydum mu?
Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Beyler yani iyi de ödemedi ya. Video ne kadar olmuş hemen bakayım. Arkadaşlar video da çok uzun olmuş. Amına kodumun ödesin sikrop gidelim ya. Ananı sikeyim. Bunu yapmalı mıyım bilmiyorum ya. Of. Verecektim bir tane yüksek son oyunda. Sikrop gidecektik. Verecektin iki yüz bin ya. Oh. Yordun amına koyayım. Bu sefer dört tane versene gene. Lütfen. Lütfen yaşlandım. Vallahi yaşlandım. Durdum bir tane daha. Senin ananı face. Küfür etmiyorum. otuz altı bin liralık aldım. Lütfen. Lütfen. Tamam. O şey filler para verir mi? Vermedi. Olsun tamam. Tamam. Olur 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 olur. Bu da olur. Tamam. Hadi şey ver artık. Altın şeyi ver. Şimdi güzel yerlere ver. Gitme oralara. Oralara gitme. Orada hiçbir şey yok. Orada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok orada. Bir tane daha vermen lazım lütfen. Oy, dört bin sekiz yüz. Tamam hadi hadi hadi. Altın ver, altın ver. Verdi de çok sağ ol. Bu nasıl, ne olacak bu? Ne oldu lan bu şimdi? E bu, bu ne oldu? Lütfen. Oğlum son spin ver. Güzel bir yere ver. Ver ver.
Ya ananı sikeyim ya.
otuz altı bin aldı. on altı bin verdi. Anasını siktiğim. Oyun yapa yapa gideceğim. Ödemen lazım artık. Oğlum çok güzel başlamıştı ya. Ya bir inandım. Vallahi inandım ya. Çok fazla vermişti ha. Öf. Demiştim ki tamam bu sefer oldu amına koyayım ama attığı yerleri sikeyim. Bak gene şu an güzel başladı. Hiç yani tepki gösteremiyorum. Az önce de çok iyiydi çünkü. Hadi oğlum ya. Bak güzel yere attın. Oralarda ne iş var? O, o bu an ananın amına niye gidiyor?
Kanka ciddi misin sen ya? Senin yaş...
Senin ben ananı sikeyim, orospu çocuğuna bak be.
Evet arkadaşlar, sağlık olsun. bin dört yüz liralık birkaç kere çevireceğim. Ananı sikeyim. E e e. Oğlum niye ödemedin bir şey? Lan öde lan. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen. Dur, geldi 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 geldi. yetmiş bin lira coin'e girdik. Ananı sikeyim ya. Lütfen bak, lütfen. Bak lütfen bak, ananı sikeyim. Lütfen her şey yapabilirsin şu an. Oğlum lütfen bedava diye vermemezlik. on altı bin lira. Ananı sikeyim. Oğlum hadi lan. Oğlum devam, hadi devam. Hadi ama şey vermedin, o yarraktan vermedin. Oğlum lütfen lan. Buradan çevir lan. Altın vermedin, bir şey vermedin. Bundan da fazla vermedin. Her şey çok kötü. Hadi oğlum. E son spin hiç altın vermeden duruyor mu bu oyun? Ananı sikeyim, hiç altın vermedi.
Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın.
Oğlum para vermedik diye mi böyle yaptın lan? Beyler yirmi dört bin liralık alıyorum. Yani bir ümitlendim, yalan yok. Az önce bayağı bir ümitlendim. üç spin de falan kazandım ha. Free spin'e. Acaba yüksek mi bu? İnsanlar farmlıyor mu amına koyayım? Bizim gibi satın almıyor mu? Biz mi salağız sadece? Anlamadım ki. Videodan sonra bir farmlayayım amına koyayım. Size söylerim. Ne güzel sesleri var lan bunların. Size geliyor mu bilmiyorum da. Hadi oğlum. Ananı sikeyim. Ya ben yanlışlıkla müdahale etmekten nefret ediyorum ya. Oy, ver şimdi bir tane altın lütfen. Hiç vermedin. Tamam bak, güzel yerlere at. Nereye atman gerektiğini bilmiyorum ama çok uzaklara attın, öder misin? Beyler tekrardan alıyorum on iki bin liralık. Editör anneme sövecek. Uzatmak istemiyorum.
O ananı bir sikerim senin. Tamam mı?
İstemiyorum. Videoda yirmi dakikayı geçti ama yapacak bir şey yok. Hani bu da bir para amına koyayım. Düz çevirerek de harcamak da istemedim siktimin parasını. Hadi oğlum ya. Oğlum o, ya ödeyip on iki bin liraya da verebilirsin yani, yüz bin lira. Niye veremeyesin ki amına koyayım? Mümkün. Mümkün yani. Gayet mümkün. Bak güzel, güzel, güzel. Sola azıcık. Tamam. En azından biraz daha topladın. Hadi laf etmiyorum. Bir tane daha ver. Gelmezse ama böyle artık düz çevireceğim. Ne kadar kazandıysak amına koyayım.
Hadi oğlum. Hadi oğlum ama yapma bunu. Bu, bu çok insafsızlık amına koyayım. Oy fillere bak. Hadi. Tamam attın da. Hadi. Sola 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 piç. Son spinde bir tane daha versene. dokuz tane var çünkü. Vermedi amına koyayım. Evet arkadaşlar uzatmak istemiyorum. bin sekiz yüz lira çevireceğim amına koyayım dümdüz. Ananı sikeyim. Hiç ara ödemesi falan yok mu bu oyunun ya? Her neyse önceki katladıklarıma sayacağım. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.